İmamoğlu.
Tamam. Bir de bir fotoğraf alalım.
Erdoğan'a.
Erdoğan.
Evet.
Teşekkür.
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Pendik ilçesinde yapıyoruz. Vatandaşlarımıza Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa, bir tarafta Erdoğan, diğer tarafta Ekrem İmamoğlu olsa hangisine oy verirsiniz diye soracağız. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa bir tarafta Erdoğan, bir tarafta İmamoğlu olsa siz oyunuzu hangi adayda yana kullanırsınız?
Valla ben yani her ikisine Selahattin Demirtaş şey olsa.
Yok, Selahattin Demirtaş yok.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu.
Aynen. Recep Tayyip Erdoğan'a.
Erdoğan. Çok teşekkür ederim.
Ben İmamoğlu'na oy veririm.
Te Oyunuz hangisine olur?
Ya İmamoğlu olur.
Çok teşekkür Teşekkür ederim.
İmamoğlu'na vereceğim.
Aynı verdiğime veririm, kalsın bizde.
İmamoğlu.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ee, Erdoğan.
Teşekkür ederim.
İkisi de benim için bir çıkar çıkar yol değildir.
Bir tercih yapmak zorunda kalsan mesela ikisi var son. Kalmış.
Cumhurbaşkanlığı.
Evet.
Ya şu an o konuda daha kararsızız. Evet.
Hiçbirine vermem abi. Bence Mansur Yavaş girse hepsinden daha iyi.
Ama o ikisine hiçbirisine vermez misiniz?
Vermem abi, boş kullanırım.
Sandığa mı gitmesiniz?
Sandığa gitmem, boş kullanırım.
Teşekkür Teşekkür ederim.
İmamoğlu'na veririm efendim.
Çok
E tabii ki İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu'na.
Çok teşekkür ederim.
İmamoğlu vereceğim.
İmamoğlu.
Ee, Ekrem Bey'e vereceğim.
İmamoğlu. Verirsiniz.
Erdoğan.
Tabii gene İmamoğlu.
İmamoğlu'na verme. Erdoğan'ın neyini gördüm ki?
Çok teşekkür ederim.
Ne gördüm ki Erdoğan'dan?
Erdoğan olur.
Erdoğan'a verirsiniz.
Erdoğan'a veririm.
Erdoğan. Pendik'te mi oturuyorsunuz?
Pendik'te oturuyorum.
E, tabii ki Erdoğan.
Erdoğan.
Teşekkür ederim.
Bin tane İmamoğlu'ndan bir tane Erdoğan.
İmamoğlu kurban olurum ben ona.
Teşekkür ederim. Evet. Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa bir tarafta Erdoğan, bir tarafta İmamoğlu. Oyunuz kime?
İmamoğlu'na.
Neden İmamoğlu?
Çünkü bence bazı şeylerin değişmesi gerek artık.
Değişsin.
İmamoğlu'na.
Çok teşekkür ederim.
İmamoğlu'na.
İmamoğlu.
Ben Ekrem İmamoğlu'na veririm ama gönlümden de Mansur Yavaş geçmiyor değil.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Erdoğan.
Erdoğan.
Kesinlikle Erdoğan.
Erdoğan. Erdoğan.
Tabii ki İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ederim.
Vallahi kim?
Cumhurbaşkanı seçimi için.
Verdiği sözlerin üstü ardında durdu mu ki celede başlayacak. İstanbul'u çöp götürdü.
Erdoğan'a mı vereceksin?
Erdoğan'a vereceğim.
Ama
tabii ki Erdoğan. İmamoğlu kim oluyor ki?
Büyükşehir Belediye Başkanı oluyor.
Yok abi.
Teşekkür ederim. Kime verirsiniz?
İmamoğlu yani.
İmamoğlu. Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa Erdoğan ve İmamoğlu. Kime oy verirsiniz?
Valla benim favorim şey.
Yok ikisi kalsa. Akşener'i anladım.
Akşener.
Sen son ikisi.
Mansur Yavaş.
Ama o yok şıkta. İmamoğlu Erdoğan var.
İmamoğlu.
İmamoğlu tabii.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. Çok teşekkür ederim.
İmamoğlu olur.
Ayıp ediyorsun. Ekrem İmamoğlu sonuna kadar.
Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet, kolay gelsin.
Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa Ekrem İmamoğlu ve Erdoğan kime oy verirsin? Erdoğan'a mı verirsin oyu?
Erdoğan'a veririm.
Teşekkür ederim.
Güle güle, sağ ol.
İmamoğlu'na veririm.
İmamoğlu'na.
Evet, İmamoğlu'na veririm.
Çok teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim.
İmamoğlu.
Tamam, bir de bir fotoğraf alalım.
İmamoğlu.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İmamoğlu mudur Erdoğan da dersen ben de derim ki kesinlikle Erdoğan derim. Çünkü İmamoğlu Allah aşkına bana üç seneden beri başta. İmamoğlu'nun yaptığı bir tane icraat söylesene bana.
on tane metro başlattı.
Ne hangisini başlattı? Erdoğan'ın başlattığı metrolar devam ediyor.
Durmuştu onlar. Bak sen sen sordun, ben cevap vereyim istiyorsan. on kendisi diyor, ben onun avukatı değilim. Hal, bir dinle, Haliç Kongre Merkezi'nde bir buçuk yılın anlatınca, anlatınca dedi ki on tane metroyu başlattım.
Hangisini başlattı?
Ya on tane söyledi işte.
Bana bir tane yer söyle ki şurayı şu yeri başlattı
Sen şu an beni dinlemek istemiyorsan söylemiyorum.
Ya ben seni dinliyorum ama sen bana...
Ben diyorum ki onun kendisi Haliç Kongre Merkezi'nde bir buçuk yılının icraatlarını anlatırken orada söyledi şuydu. Ben dedi ki yüz bin aileye süt verdim çocuğa. otuz bin öğrenciye burs verdim dedi. Duran on tane metroyu başlattım dedi.
Bu, İmamoğlu İmamoğlu öncesinde kaç bin ya, İmamoğlu öncesinde kaç bin kişiye burs veriliyordu?
Bilmiyorum, verilmiyordu.
yetmiş küsür bin kişiye burs veriliyordu. İmamoğlu zamanında şimdi otuz bine düştü. O süt verme olayı da zaten İmamoğlu'nun kendi zaten seçim vaadiydi.
Tamam.
Zaten onu da yarısından çoğunu zaten yerine getiremedi.
Usta teşekkür ederim. Çok Ama biz çok iş almamız lazım.
ya teşekkür ederim ama. Tamam.
Merhabalar.
Yani İmamoğlu bence.
Teşekkür ederim. Gel.
Cumhurbaşkanlığı seçimi İmamoğlu'na.
Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa Erdoğan ve İmamoğlu hangisine verirsin?
Cumhurbaşkanı şey Meral Akşener'e vereceğiz ya.
Yok, İmamoğlu ve Erdoğan kalsa.
Ya İmamoğlu ya Mansur Savaş, ikisine biri.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa bir tarafta İmamoğlu bir tarafta Erdoğan. Kimi tercih
Abi yani ne İmam ben e, bu saatten sonra e, karşısına Ebu Cehil bile gelse Ebu Cehil'e oy vermeyi düşünüyorum.
Tövbe, niye öyle diyorsun?
E, bu saatten sonra böyle abicim. <laughs> Ebu Cehil.
ilginç bir şey Ebu
Hatta siz bilirsiniz e, Recep Tayyip Erdoğan yani AK Parti'nin e, genel olarak şey yaptığı bir...
Ama bir genç olarak Ebu Cehil örneği çok ilginç geldi bana.
Yok, şöyle bir şey e, onu açıklayacağım. E, AK Parti'nin bir video paylaşmıştı C H P hakkında, C H P yalan makinesi diye Twitter'da bir e, heh, onu biliyorsunuzdur mutlaka. Orada e, heh, evet gerekirse oradaki Evil Kemal Kılıçdaroğlu'na veririm. Gene Sayın Cumhurbaşkanımız.
Orada Ebil mi diyorlardı?
Evet, Evil Kılıçdaroğlu diyorlardı.
Şey, örnek nerede aklına geldi? Ebu Cehil çok ilginç geldi bana.
yani bir, Evet, bir Twitter bir Twitter'da Twitter'ı çok kullanıyorum. Twitter'da görmüştüm. Yani bu saatten sonra bırak abi ne Ebu Cehil kim gelirse hani eşeği getirsinler ona oy vermeyi düşünüyorum. Ebu Cehil'i getirsinler ona oy vermeyi düşünüyorum. Yani rakip evet.
Çok kızgınsınız AK Parti'ye.
Çok kızgınım. Yani şöyle abi ben
sizden önce birisi yol yapmış, köprü yapmış, uçurduk, uçtuk dedi.
abi, Bunları abi bunlar bana şey değil ki. Bunları yapmak zorunda zaten. Bugün iktidara kim gelse yapmak zorunda. Bunlar benim için bir lütuf değil. Benim için Benim için lütuf olan bana iş imkanı verecek. Bana abi yani her yer cami olmuş. Ben cami açılmasına asla karşı değilim ama yani Pendik'teki e, cami sayısı kütüphane sayısından fazla. Yani ben böyle bir şey görmedim.
Ama normal değil mi? Camiye giden çok, kütüphaneye giden çok değil.
E, Açılırsa gidilir abi.
normal değil mi?
Açıl, açılmadı.
Yok mu kütüphane?
Pendik'te bir tane kütüphane var benim bildiğim. Bir tek burada. Başka da yok. Kesinlikle öyle düşünüyorum.
Peki Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa bir tarafta Erdoğan, bir tarafta İmamoğlu.
Tamam söyledim az önce cevabımı verdim.
Ha, o da aynı seçim.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Erdoğan.
Teşekkür ederim.
Erdoğan'a.
Erdoğan'a.
Evet.
Vallahi ömrümün sonuna kadar Cumhuriyet Halk Partisi'ni desteklerim.
İmamoğlu'na devam.
İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Erdoğan.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
İmamoğlu.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Erdoğan'a.
Erdoğan'a.
Teşekkür ederim abi gel.
İmamoğlu'na kesinlikle.
Ya şimdi şöyle bir şey sormak istiyorum. Yani gerçi size sorma şeyim var. Ya İmamoğlu Tayyip Erdoğan kadar gelişti mi yani get yani kendini şey
Gelişir. Tayyip Erdoğan da bilmiyordu yani yirmi sene önce. Herkes öğreniyor yani. Tayyip Erdoğan da anasının karnında öğrenmedi. Öğreniyor herkes öğreniyor.
<laughs> Ya bilmiyorum ben daha yönet Erdoğan yani.
Teşekkür ederim.
Ben mi? Onu söyleyemem abi.
Eyvallah teşekkür ederim.
Ama çünkü yönetici adam geldi.
Tamam. Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa İmamoğlu ve Erdoğan hangisine oy verirsin?
Ma Mansur Yavaş.
Ama o yok. Erdoğan ve İmamoğlu. İmamoğlu'na.
İmamoğlu'na vereceğim. Erdoğan'a vermem.
Teşekkür ederim.
Erdoğan zaten
Erdoğan'a veririm.
Çok teşekkür ederim.
Ben İmamoğlu'na veririm açık açık.
Çok teşekkür ederim.
İmamoğlu'na veririm.
Çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Sağ olun.
İmamoğlu.
Çok teşekkür ederim.
Ee, Tayyip Erdoğan.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey
Saygılar.
Vallahi şimdi şöyle bir durum var. Şimdi İmamoğlu'yla e, Recep Tayyip Erdoğan'ı ben çünkü e, hani ayrımcı bir kişiliğe sahip değilim. Ben evrensel düşünüyorum. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan iyi güzel işler yapıyor. Şimdi İmamoğlu'nu gö- gördük. Şimdi İmamoğlu'yla Erdoğan'ı karşılaştıramayız. Şimdi Erdoğan üstün. Erdoğan üstün yani yanlış anlamasın.
Üstünlük ancak takvayladır.
Kesinlikle.
Allah için herkes
Kesinlikle. Ama yaptığı işleri şu an görüyoruz. Evet. Yapılanları görüyoruz. İndirim, indir, tabii önde. Hani şunu yapacağım, bunu yapacağım.
yirmi yıl yapmış tabii. Sonuçta ölüm var. Yeni nesilden gelmesi lazım.
Yeni nesil de işte şöyle Hakan Fidan gibi bir adam gelse çok makbule geçer yani. Hani böyle Türkiye'nin vatan millet Sakarya.
İstemiş Erdoğan kabul etmedi. Milletvekili oraya Erdoğan yok dedi ona. Sana oradan
Yo milletvekili aynen milletvekili olmasın. Direkt Cumhurbaşkanlığına yürüsün yani adam. Genç adam.
Oradan direkt yürüsün.
Tabii.
Bakalım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İmamoğlu.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gençler soralım mı?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan'a veririm.
Çok teşekkür ederim.
Erdoğan.
Erdoğan'a veririm.
Teşekkür ederim.
Erdoğan'a veririm.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu'na.
Teşekkür ederim.
İkisine de vermem.
Ama ikisi kalsa birisini tercih etsen.
Yakarım oyu dayı.
Vermezsin.
Yok. İkisi.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Ekrem İmamoğlu Vatandaşa seslendi. Ekmek bedava olacak. Su bedava.
Abi toplu sorumuz taşıma, o değil. Kime vereceksiniz?
Sorumu, sorumu sorayım işte. Ekrem İmamoğlu dedin. Toplu taşıma bedava dedi. Şu, Dedi.
Bedava demedi. Demedi.
İndireceğim dedi. Şu an toplu taşıma
indirdi seksen bin liradan kırk lira elli lira indirdi.
dört liraya çıktı.
Ama hükümet doğalgaz elektriği arttırdı.
Hayır. Şimdi bırak, doğalgaz arttırında değil diye bir şey yok. Su Büyükşehir Belediye Başkan Başkan'ın elinde, Büyükşehir'in elinde.
Tamam da Su elektrikle veriyor efendim. Elektrik devlet yüzde altmış beş zam yaptı. Ekrem İmamoğlu yapmasın.
Kıvırmaya gerek yok. Verdiğin sözü tutacaksın arkadaş. Sen kalktın suya zam istedin. Sen kalktın ekmeğe e, bedava vereceğim halka dedin, halkı kandırdın.
Abi Erdoğan'a mı vereceksiniz? Bu kadar.
Reis.
Teşekkür ederim.
Başka bir şey yok. Reis.
Anlaşıldı.
İmamoğlu abi.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu'na.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba. Ee. Erdoğan'a mı? Teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol.
Daha belli.
Teşekkür ederim.
Bakacağız.
Şeye İmamoğlu'na veririm.
Çok teşekkür
Ben teşekkür ederim.
İmamoğlu.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben orayı karar veremem.
Tamam, ondan da korkuyoruz yazalım.
Evet.
Teşekkür ederim Korkak amca, sağ ol.
Teşekkür ederim, saygılar.
Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Ya İmamoğlu'na Erdoğan'ı nasıl karşılaştırıyorsun? Ben de onu merak ediyorum.
Biz insan olarak bak.
He, insan olarak da, da çalış mesela. He, tamam bak şimdi İstanbul'a geldi. beş senede ne verdi?
beş sene olmadı, daha iki sene bitti, üçe girdi ya.
iki sene, üç senede ne verdi?
seksen beş bin, seksen beş bin kişiyi kadroyu kurmak kolay mı? yirmi altı yıllık, bakın yirmi altı yıllık AK Parti'den almak kolay mı?
evet.
O, o bile tek başına beş sene yetmez mi?
Bak şimdi.
Bakın,
AK Parti'den alma, AK Parti'ye kızdı oy verdiler. O alamaz. Sonuçta.
Sonuç
şimdi denedi. Tamam mı? A, aldı. Şimdi,
Siz biraz önce, özür dilerim. Siz biraz önce ne yaptı dediniz? yirmi altı yıldır Erdoğan yönetiyordu.
evet. Evet.
İmamoğlu'na kenar ilçe belediye başkanı dediler. Küçümsediler.
Evet,
Buna rağmen geldi kazandı. Yetmez mi?
Bakın şimdi, bakın şimdi millet, şimdi ben takdir, her şeyi takdir ederim. Halk kızdı. Yani AK Parti'ye ders vermeye amaçlı verdi.
Tamam, sonuç
şimdi bakın Kartal'da ben otuz kırk senedir İstanbul'da esnafım.
Ha?
Tamam mı? Yol yoktu. Yürüyemiyordum. Buradan karşıya gitme ölümüdü. Şimdi biniyorsun metrona gidiyorsun. Rahat.
Eyvallah.
Hiçbir sıkıntın var mı? Yok. Çalışmada an var mı? Hatası yok mu?
Erdoğan'a, Erdoğan'a dediniz. Oyunuz Erdoğan'a.
Ona veririm tabii.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tabii ki de Erdoğan'da.
Erdoğan. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
ederim. Size soralım mı?
İmamoğlu'na veririm.
Çok teşekkür ederim.
Rica. İmamoğlu'na oy veririm.
Çok teşekkür ederim.
İmamoğlu.
Çok teşekkür ederim. Kardeşim.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Çok hep senin kanalını seviyorum. Bir de o esmer çocuk var ya biz onu.
Ha. Nasıl görüyorsun bizim kanalımızı?
Çok iyi görüyorum, dürüst görüyorum. Hiç şeylik yok böyle.
Neyse o.
Neyse o. Pendik Belediye şey Pendik Kaymakamlığı benim E, yaşlılık maaşımı kesti. O altmış beş.
Neden? Gerekçe ne?
Hiçbir kuruş bir üstüme bir şey varsa kefenime nasip olsun. Neymiş? Oğlunun üstüne araba varmış.
Sana ne?
Ayrı oğlum.
Efendim ben çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Erdoğan'a veririm.
Erdoğan'a veririm.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir de bir fotoğraf alalım. Gelin.
Erdoğan.
Erdoğan'a. Çok teşekkür ederim.
Valla ben e, C H P'li olduğum için e, İmamoğlu'na veririm ama İmamoğlu e, büyük ihtimal Cumhurbaşkanı adayı olmayacak.
Erdoğan.
Daha önce Doğu Perinçek Erdoğan'a çok karşıydı. Şimdi AK Parti ile beraber olmuş. Siz biraz önce kıvırmayan dediniz. Değişmedi mi? Doğu Perinçek.
Ha şöyle. Bence ülke menfaatine değiştiğine inanıyorum. Ee, neden? Hep muhalefet, hep muhalefetle bir yere varılmaz. İyiye iyi, doğruya doğru yanında olarak bir takım şeyleri. Aynen öyle. Ben öyle düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Vallahi Erdoğan'a veririm ya.
Çok teşekkür ederim.
Tabii ki Erdoğan'a.
Çok teşekkür. Abi sana soralım. Tamam, Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa Erdoğan ve İmamoğlu kime oy vereceksin?
Ne İmamoğlu ne... <laughs> Gene Erdoğan'dan iyi yöneten olmaz ya.
Erdoğan'a mı yazalım?
Ya yaz yazma onu bilmiyorum da yani.
Teşekkür.
Erdoğan.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hanımefendiye de sorsaydık.
İmamoğlu.
İmamoğlu'na teşekkür ederim. Bir fotoğraf alabilir miyiz?
Ay, fotoğraf.